Baba, ben artık gidiyorum bu evden. Çok sıkıldım sizden. Beni hep hor gördünüz. Ayırdınız beni. Para vermediniz. Aş vermediniz. Gidiyorum artık ben bu evden.
Siktir git oğlum.
Bak giderim ha.
Siktir git, kapı orada.
Bak gidiyorum ha.
Git.
Bak bir daha gelmem.
Git.
Gelmem bir daha.
Gelme lan.
Görmem o yüzünü.
Görme lan.
Sevmem bir daha o sesini. Bak giderim bir daha da gelmem ha.
Git.
Götüne koyayım seni o zaman. Aman lan.
Darılmam kocacığım, inan ki sana kuma getir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ateş ve Su iki oynayacağız. Yanımda Enes var.
Hoş buldum.
Hoş geldin demedim ki.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Geçen sefer birini oynamıştık arkadaşlar. Şimdi ikisini oynayacağız. Oyna diyelim bakalım, başlayalım ya Allah.
İnşallah,
Ya Allah! Bismillah.
İnşallah oynayabileceğiz.
İnşallah.
<laughs> Ben kimim? Hop hop hop.
Dur ben kız mıyım? Ya ben yine kız oldum, ağzına sıçayım ya. Geçmeden ağzına sıçtım. Kocam da kocam.
Paşam da paşam.
<laughs> Oğlum buradan nasıl çıkacağız lan? Oo, yo çıkılmıyor.
Nasıl çıkacağız oğlum?
Bir dakika lan, beynim yandı. Ne oldu oğlum, ben anlamadım ya bir şey.
Taşı itekle bakayım.
Dur oyuna yeniden başlayayım. Bozduk galiba oyunu ya.
Bir sigaram var üstüme sine.
Şimdi dur. Ben gideyim bir. Çek orada ama seninle gelmen lazım. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Ya kafandaki ateşleri dur. Bekle. Heh, gördün ya ben ne kadar zekiyim, görüyorsun değil mi?
Of kız ya.
Geç, geç oradan. Çık yukarı. Heh, ağzına sıçayım, dur ben kaldım. Çık. Tamamdır. Ya ben, bendeki beyin var ya, hiç kimsede yok. Aa dur, bu bir şeyi oynatıyor. Aa, dur şunu şuraya getireceğiz. Çek oradan, sen benim soluma atla.
Hop.
Heh, dur bak bunu buraya getireceğiz.
Getir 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 getir. Oo.
Senin göten tutacağız bunu. Heh. Tamamdır. Ya ne kadar da akıllıyız ya.
Beyin bedava.
Ocağım söndü.
Yandırdın beni.
Aynen. Şimdi dur dur amına her tarafı oynattın ya. Bu nereye gidiyor şimdi? Ya bizim beynimiz yok, niye biz böyle oyunlara giriyoruz ki?
Hop.
Aa dur bak bunu oynattım. Aa çek bakayım oradan, çık oradan. Çık oradan. Allah'ın belası, çık oradan. Bak bak bütün bu oyunu bozan bak o ya.
A
<laughs> Ağzına sıçtı ortalık.
Abi bu bana kızıyor.
Çıksana oradan, ağzına sıçtı.
Nereye çıkıyor?
Çekmeyeceğim ki.
Sola kaç. Heh.
<laughs>
Şuradan dur, ben senin yanına geleyim. Aa dur.
Oğlum üstteki kapılar açılmıyor.
<laughs> Ben de farkındayım, ağzına sıçtı. Açılmıyor. Nasıl yapacağız onu ya?
Ben buldum.
Aha. Aha.
Aha.
Tamam. <laughs> Buradan nasıl çıkacağız?
Güzel şimdi.
Aşağıdan döneceğiz. Tamamdır.
Tamam ki abi.
Senin kafanı sikeyim, tamam mı?
<laughs>
Senin kafanı sikeyim, tamam mı? Senin kafanı sikeyim, tamam mı?
Ben bilmedim.
Senin kafanı sikeyim.
Geç. Gel buraya gel. Gel. Şimdi yeni baştan yapacağız hepsini.
Ben bilmiyordu abi. <laughs>
Gözle yanıma geliyor ya. Bundaki beyni kuşa taksak kuşlar sıçar.
Hanım le canım
Arkadaşlar bir like atmayı unutmayın ya. Bir de abone olun.
Allah rızası için ya.
Ya he ya bir like atın ya.
Allah rızası için.
Ya hadi ya. He ya.
Bir de aşağıdan abone olursan çok mutlu oluruz.
He.
Bu fakirleri sevindirin, <laughs> sevindirin.
He. Bak daha konuşmayı bilmiyor. Bak cahiliz ya.
Türkçe dersi alacağız.
Bu nasıl bir göt biliyor musun?
Arkadaşlar çok iyiydi ama.
Ben bir ara buna bir kapak, pet şişe kapağı var ya böyle küçük böyle böyle böyle. Bir tane kapak su attım gitti bakkaldan damacan aldı benim kafamı boşalttı. Ağzına sıçtı. Dur başka bir yere gidelim ya. Burayı hiç sevmedim. Bizim beynimiz yetmiyor bunu oynamaya.
Oha.
Ha bu kolay lan. Aa tam bana göre bir şey.
Tam benlik.
Aa.
<laughs>
Ya sen geri zekalı mısın?
Ağzına sıçtı.
Oyun bitti. <laughs> Başlamadan bitti amına koyayım. Hop.
Şimdi bak buradan gidersek, yeşilin üstüne atlarsak, buradan böyle gidersek. Heh. Sıç. Tamam siktir git sen.
Öpüşmedik.
Dur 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 gel gel öpüşeceğiz. Kocacığım ben geldim. Yemek yok, senin yemek hazır mı diye sorman lazım.
Karıcığım yemek hazır mı?
Oğlum sen erkeksin.
<laughs> Karıcığım yemek hazır mı? Hazır aşkım. Domaldım. <laughs> Gel.
Aa benim taşım kalmış lan orada. Neyse ya bir şey olmaz.
Hayır oğlum git al gel.
Almayacağım. Kocamın sözünü dinlemiyorum ben.
Bir oyun daha başarılı.
Arkadaşlar bak küçüklüğüm görüyorsun. <laughs> Aynı götüme benziyor.
Benim yok.
<laughs> Anılar.
Bir.
Bu da büyüklüğüm.
Büyüklüğüm. <laughs>
Hadi.
Oh.
Ananı.
Uuu.
Atlayamadım ya ben niye ya?
Kendim yandı. Sandım ben yandım.
Ben yandım. Bir dakika o zaman şu. Evet ölme. Neyse ben de bir kez öldüm. Tamam. Ay! Ay! Allah be. Dur. Oğlum ben nasıl geçti ben geçemedim size. Enik dizik enik dizik.
Taşımı unuttum.
Dur tacımız ay. Oo, dur dur oğlum. Na.
Arkadaşlar bir tane taşımı unuttum. Hayır hayır hayır.
Oo oğlum ben nereye yaşadım lan az önce?
<laughs> Ha bak orada yeşil var. Ben onları görmedim amına koyayım seni. <laughs> Amına koyacağım ya.
Çıkacağım ya.
Deleceğim ya. iki üç.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz bunu düzgün oynayacağız.
<laughs>
Al biraz kolonya al. Al kolonya sür ya.
Bismillah, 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 bismillah.
Al ya. Al, al.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Oğlum klavyeye geldi ya.
Abo.
Bak bak.
Bak bak. Göster göster kaçmasın.
Ananı sikeyim. Çakmak çakmak tutacak.
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Li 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 hanım lorke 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 hanım lorke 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 hanım lorke.
Bak. Anam. Lörke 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 halime lörke. Ta taşları almayacağım ben, uğraşmayacağım. Ben taşları almaya alır, çalışırken alma...
Hiç taşları almadan gidelim mi?
Konuşamıyorum ki.
Hiç taş alma.
Aldım mı ama? Ne, ta, tam bundan sonra almıyor.
Ben hiç almayacağım.
Ama nasıl almayacağım?
Baba hiç almadı.
Burada almak zorundasın.
<laughs> Ay, aldım bir tane. Ben gittim.
Vallahi geçtim, ben de geçtim. Dört dört taşımız kalmış.
Biz hayırlı. Oh my god, kimin karısı bu?
Allah şükür ya. Allah şükür ya.
Bu benim karım.
Siktir.
Kimin kocası bu?
Heh, bu kolaya benziyor şimdi.
Merak benziyor.
Bir dakika. Şunu şu, buraya getirince ne oluyor? Oha dur. Çözdüm dur. Sen gelme, bekle orada. Bekle kocacığım.
Bekledim karıcığım.
Bak yukarıdaki açtı. Sen şimdi git oraya bakayım. Aa, nasıl gideceğim?
Demek ki ben inmeyecek, inmeyecektim.
Sen yukarıda mıydın?
Ya. Yo, yukarıdaydım.
Yukarıda mıydın?
<laughs> Buradaydım.
Vallahi de.
Vallahi.
O zaman yeniden başlayacağız. Ha, dur bekle şimdi.
Buradayım karıcığım.
Amına koyayım, bir yerinde dur bir dakika. Getirdim koydum. Ha, sen şimdi sarı şeyden gideceğim, bak şuradaki mor çubuk var ya, göten girmiş olan. Onu açacaksın. Ha, ha oradan nasıl çıkacaksın? Vallahi beynim yedi.
Bak şimdi koşacağım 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 koşacağım.
Ha, bok yapacağım. Ooo, sen nesin lan? Tamam git o mor şeyi aç. O toplar yerinde kalsın. Onu buraya açacağız. Heh, tamam.
Pervane açıldı lan.
Tamam şimdi ben çıkacağım işte oradan yukarı. Evet aşağı gelmen lazım. Bunu kapatman lazım. Çabuk topla düşüyor. Topların üstüne atla çabuk gel. Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Hepsi aşağı düşmesin. İktir bir tanesini aşağı düşmesin. Çabuk çabuk kapatma, aşağı düşmesin. <laughs> Dur dur dur. Ya ikimiz de kaldık ya.
Niye?
Mal bir tane topu buraya getirecektik, sokacaktık. Bu mavi yerin oraya.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Toplar burada kaldı.
<laughs>
<laughs> Ben de burada kaldım. <laughs> Zıplayamıyorum ha.
Amına koyayım.
Kaldım orada.
Dur karıcığım, geliyorum karıcığım, bekle beni.
Ya kurtar beni aşkıcığım. Aşkıcığım kurtarır mısın beni?
Sevişelim bari.
Oha. Ah.
İtekle sen de.
Oo, dur. Dur. Dur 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 gitme gitme. Dur ananı sikeyim.
Düş düş düş.
Heh tam düşmeyecek.
İtekle onu oraya.
Heh. Oh be Allah şükür. Diğerini nasıl çıkartacağız oradan? Tamam tamam kapı açıldı. Şimdi getir o topu. Tuşu aç. Tuşu aç. Tuşu aç.
<laughs> Sen de gel. Açın mı?
Tamam. Tamam. Bak sakın sağ tarafa gitmesin ha.
Tamam. Tamam, gel yukarıya şimdi. Ben de buradan gelince. Oh be.
Sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın.
Şş, hiç zorladı mı?
Yok.
Bir, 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 bir gram bile zorlamadı.
Abi bir dakika, bir saniye imza almadı lan.
Hele.
O kadar el parmaklarımız alışmış ki. İki saat uğraştık.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Güzel, eğlenceli bir video oldu bence. Değil mi?
Aynen. Ben çok güldüm arkadaşlar, vallahi çok eğlendim.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun, sizleri çok seviyoruz. Aşağıya kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Enes'in Instagram'ını da arkadaşlar buraya kattım, takip edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Kız öpme kız.